Allah! Anam ne yediysem çıkacak şimdi. Bak baba çok kötü şeyler olacak biraz daha sıkarsan. Dur bir dakika ya. Evet, girişi yapacağız. Hemen başlıyoruz sen de videoya. üç, iki, bir. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt.
Ve aleyküm selam Esat Ahmet Kurt.
Allah, yine elim. Baba her videoda da yorulmadım bundan ya. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Babamla güreş yapacağız. Hem de yağlı güreş yapacağız. Tabii ki de üstümüz böyle olacak.
Sanki Kırkpınar'ındayız. Elhamdülillah.
Duvarlar var. Duvarlar olmasa Kırpınar gibi yapacağız. Ama bir gün öyle yapalım. Burada mesafe var.
İnşallah. İnşallah.
Eşyalara çarparım biliyorsunuz. Daha önce kapıya çarpmıştım. O kapıyı kim koydu oraya? Çok kötü çarpmıştım hem de. O da güreş maçı yapmıyorduk. Şimdi güreş maçı yapacağız. Hem de evde neler olacak ama baba güreş neysiz olmaz?
Evet. Nesiz olmaz?
Yağsız olmaz.
Yağsız olmaz.
Yağlı, <laughs> önce yağlayacağız.
Yok.
Arkadaşlar <laughs> çok çok sakat bir videoya gidiyoruz.
Şimdi yağlama yok, bana yağ yok. Yok. Abdurrahman yapma.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ferha, Ferruh'a bak lan. Ulan ne oluyor? Vallahi yağlasan da gürlesen de seni atacağım.
Şöyle. Bir saniye.
Tamam.
Ay, vallahi çok sakat videoya gidiyoruz. Ay ulan bu yere de döküldü. Kayıp düşmeyelim. Ben yaparım ha. Şöyle ileri iteyim de şunu.
Şu, kal, götür oraya. İçine koy. Onu, onu kaldır orada, kaldır.
Dur dur. Kapatalım. Şuraya koyalım dur.
Kapat ağzını.
Şöyle şurada elimizde silelim. Burada her şeyimiz hazır. Evet. Eyvah eyvah. Başımıza gelenlere bak. Neler olacak acaba? Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yapma artık ya.
Ne yapıyoruz?
Hadi güreşe başlayalım artık.
Başlayalım.
Baba böyle bak bir dakika, dövüş sanatlarına döndürme işi.
Dur lan.
Allah!
Ay kalım kayıyor.
Ya Allah! Adam bükülmüyor. Ya bu nasıl bir güreş oluyor ben anlamıyorum. Aradan tokat yiyor. Yakaladım pehlivanı. Lan bu yağların kötü tarafı varmış. <laughs> Yağa bak sen ya. Sumo güreşine dönelim biraz. Hayt. Altta komşu yok ama. Tutturmam. Allah! Bak eşofman, bak eşofmandan tutmak. Ya Allah! Bismillah. Bak yoruldum. Bence bir an dinlenelim. Evet, tekrardan <laughs> yağlamaya devam ediyoruz.
Ya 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 ya.
Tekrardan yağlamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Ya ya yok yok istemiyorum.
Bismillah baba. Yok yok, böyle bir şey olmaz. Şimdi yağımız kurudu yani acı.
Ha ya yarım.
Yağımız kurudu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina.
Evde çöp. Ya yapma ya. Ha.
Ay ay ay. Oğlum bu yağlar yere damladı ya.
Vallahi bitleneceğim ben bir şey değil.
Ya adam bitlenir mi insan be? Halis Nuri zeytinyağı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Şakayı bırak gel bakayım.
Allah. Ya bu nasıl bir güreş oluyor ben anlamıyorum ki. Allah! Anam ne yediysem çıkacak şimdi. Bak baba çok kötü şeyler olacak biraz daha sıkarsan. Allah! Bu nasıl açılıyor bir saniye. Gıdı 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 olmuyor da. Anam anam anam. Baba ne yapmaya çok.
Yere düşüreyim.
Allah! Ben buradan çıkarım. Ah!
Geliyorum. Ay ben şu yağ. Ulan bu yağ kim döktü buraya? Aha tuttum baba. Şimdi tuttum seni. Aha, aha tuttum. <laughs> Tutturmuyor ya. Ulan adam yorulurken bile saldırıyor. Aha. Allah. E ben tek ben düşmem ki. Düşmem ben. Bacağımı alsam ne olur? Bak böyle yapacağım, düşecek. Allahu Ekber. Kalkmıyor. Eh. Eh, yok yok. Biraz yardım edin bana, kalkmıyor. Eh, yok yok yok. Ben buradan çıkayım en iyisi. Allah. <laughs> Böyle bir güreş mi olabilir ya? Bir kere adaletsizlik var. Adam yüz on kilo, ben yetmiş sekiz kiloyum.
Sevgili seyirci kardeşlerim, şu gördüğünüz adam yirmi altı yaşında,
yirmi yedi. Ya yok artık ya baba.
yirmi yedi yaş, yirmi yedi yaşında şu karşınızdaki küdük de <laughs> efendime söyleyeyim, bu küdük de altmış beş yaşında.
Yaşımı da mı bilmiyorsun? Evet. Estağfurullah. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, hiç vahşice davranmıyorum. Beni bilen bilir. Ben tam gücümü kullanmıyorum çünkü bir insanın babası onun atasıdır ve baba kutsaldır. Biz burada eğlence amaçlı bunları yapıyoruz ve sizler de çokça istiyorsunuz. Babamla güreş videomu istiyordunuz ama biz yağlamayı biraz ters yaptık. Yerlerde parke kaydık ve e, tam şey yapamadık. Bir de bu yağ hemen kurudu ya, ben anlamadım. Bu nasıl bir yağ?
Bu halis yağ, zeytinyağı olduğu için ondan kuruyor.
Halis zeytinyağı mıydı bu?
He.
Bu halis zeytinyağı mıydı? İçişlere bakarım.
Yok, değil değil.
Anne, halis değil miydi? Yok, halis değilmiş, ondan kurumuş.
Bizim ya, bizim ya.
Ulan bizim bir reklamı da yaptık. <laughs>
<laughs> Bizim ya yani. Birebir bizim ya.
Buradan gençlere ne söylemek istersin baba?
Gençlere diyorum ki babanızla dargın olmayın. Babalarınızla arkadaş olun. Baba sizin yanınızda hem arkadaşınız olur hem baba olur. Baba en zor günlerinde evladımdır, bedenini ortaya kor. Gecesini gündüzüne kadar devamlı çalışır. Çünkü evlatlarım doğru olsun, güzel olsun, bir delikanlı olsun, yarını kötü olmasın diye elinde kendini sarfar. Ben de isterim ki evladıma, Ya Rabbi benim çocuğum beş vakit namazında Allah'ını bilen, peygamberini bilen bir evlat olduğu için şükranlarımı sonsuz sunarım. Öyle bir evladım var ki Allah herkes dost kardeşlerimin de başına nasip eylesin.
Allah razı olsun.
Sözlerimi buradan kesiyorum.
İnşallah.
Selamun Aleyküm diyorum.
İnşallah ben de babama layık olurum. Aslan babacığım. Hadi gel sarılalım, barışalım. Allah sarma öyle, sarma. Tamam bak hani barışmıştık. Baba tamam baba baba tamam.
üç, iki, bir, akıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman Kurt. Bugün yeni bir kanal oluşturduk ve kanalımızın ismi Bir Takım İşler. Neden farklı bir kanal oluşturduk? Ben yirmi beş kişilik bir ekip kurdum ve yirmi beş kişilik ekibin içinde her biri farklı yeteneklere sahip olan arkadaşlarımız var. Müzisyenlerimiz, senaristlerimiz, yönetmenlerimiz. Ben de aksiyon yönetmenliği olarak okudum ve kendimi geliştirdim. İleriki zamanlarda Türkiye'de olmayan aksiyon filmlerini, işte dram filmlerini veyahut hatta hiç olmayan bilim kurgu filmlerini çekeceğiz. Bunları çekebileceğimize inanıyorum. Bu yirmi beş kişilik ekibin yeteneklerini siz de zaten yakın zamanda şahit olacaksınız. Yazdığımız projeleri hayata geçirerek film festivallerine, hatta Avrupa'daki film kısa film festivallerine kadar göndereceğiz. Ama bu konuda sizlerin de bize destek olmanıza ihtiyacımız var. Sizlerin bize destek olacağınızı biliyorum. Ben karma dövüş sanatları sahibi olarak bana çokça destek olup çok da başarılı adımlar atmamı sağlamıştınız. Aynı şekilde şimdi tekrardan sizin desteğinizi bekliyorum.